Evet sevgili dostlar, aracımız 2009 model Honda Civic 1.6 otomatik vites 120 beygir Honda VTEC. Aracımıza tabii ki Otogaz'ın Türk dünyada önemli ismi Prins markamızın LPG dönüşümünü şu an tamamladık. Bir performans testine çıkacağız Prins LPG ile. Evet, şu an aracımızın montajı tamamlandı ve gayet başarılı bir şekilde montajımızı tamamladık. Prins marka otogaz dönüşüm kitini aracımıza uyguladık. Prins dünyada bu LPG sistemlerinde özellikle teknolojik motorlarda bir numaralı bir marka. En önemli özelliği enjektörlerinin dünyada en kaliteli enjektöre sahip olması. Evet, şu an yokuş tarafına doğru özellikle rampada performansı bir test edeceğiz. Gördüğümüz gibi. Evet. Şu an her şey gayet başarılı. Aracımız 1.6 125 beygir otomatik vites Honda Civic. Evet, gördüğümüz gibi gayet başarılı bir şekilde araç yokuşta benzin gibi, benzine oranla aynı şekilde hiçbir şekilde performanstan ödün vermeden gayet başarılı bir şekilde şu an yoluna devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet. Evet, gayet başarılı bir şekilde özellikle rampada şu an Prins tabii ki kendini her zaman belli ediyor. Performansta özellikle bu tarz yerlerde araç hiçbir şekilde bayılma yaşamıyor. Benzine oranla gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde. Evet. Evet. Evet, aracımız şu an LPG'de gördüğünüz gibi. Bir daha düğmesini göstermekte fayda var. Evet, düğmemizi de gizli cebimize koyduk. Görüntü açısından, evet. Gördüğünüz gibi.
Evet, 4000 5000 devir. Hiçbir şekilde benzine atma, kasılma, bayılma. Gördüğümüz gibi hiçbir şekilde araç performanstan hiçbir şekilde ödün vermiyor Prins LPG ile. Özellikle ben Yusuf Koparan ve değerli ekip arkadaşlarımla montajı tamamladık. Şu an aracımızın performans testini bitirdik ve videomuzu tamamladık. Bir de cihazımızın bir görüntüsünü kaydedelim siz değerli dostlarımıza. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Aracımız 39.000 kilometrede. Honda Civic. Düğmemiz gayet şık bir şekilde cepte duruyor. Evet. Gördüğümüz gibi. Evet. Aracımız Honda Civic. Hiçbir şekilde işçilik konusunda özellikle Honda motorlarında Türkiye'de en hatırı bilir işçiliğimizi uyguluyoruz. Çünkü Honda'ya uzun yıllardır otogaz dönüşümleri yaptığımız için Türkiye'de. Evet, gördüğümüz gibi gayet başarılı bir şekilde montajımız tamamlandı. Evet. Honda Civic aracımız bir Honda Civic daha LPG'li ve Prins LPG'li olarak yollara çıktı. Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. Durmak yok. Yola devam.